Dobrovi'den. Bugün adını unuttuğum yerdeyiz. Akın neredeydik biz?
Şu anda Porto Montenegro'dayız.
Porto Montenegro'dayız. Burası Pirot'a bağlı bir yer. Teknelerin görüyoruz olduğu bir yer. Bu arada biraz Montenegro hakkında size bilgi vereyim. Monte Dağ biliyorsunuz. Negro da Türkiye'de olayları Negro, tartışmalar yaratan Montenegro. Ama asıl adını Podgorica'daki, evet değil mi?
Evet.
Dağlardan alıyor. Orada Karaçam ormanları var. Oradan geliyor. Biraz dili hakkında bilgi vereyim. Buradaki dil biraz Kiril alfabesine değil de Latin alfabesi kullanılıyor. Dobrovi'den işte Rus diline falan yakın kelimeler. Dobrovice iyi akşamlar, Rus diline yakın. Türkiye ile benzerliği hadi kelimesi. Hadi deyince burada anlıyorlar. Önünüzde bir kişi durursa, çekilmezse hadi dediğinizde hemen çekiliyor. Ben denedim, gayet çekiliyor yani, gidiyor. Onu da söyleyeyim. Şu an sabahleyiz. Biraz Porto Montenegro hakkında bilgi vereyim. Daha sonradan kurulan bir liman kenti. Yaklaşık 5-6 yıl kadar oluyor. Buradaki lüks yaşamı biraz gösterelim bakın. Tekneleri falan. Evet, şehirler arasında bir karşılaştırma yaparsak Budva'daki evler 50 bin dolardan başlıyorken buradaki evler 500 bin dolardan başlıyor. Lüks İtalyan mağazalarını ve restoranlarını görmeniz mümkün. Burada alışveriş yapmak biraz bize maliyetli geldi. O yüzden biz Budva'dan yapmayı tercih ettik. Sanat galerileri var İtalyan. Onları gezebilirsiniz. Dediğim gibi lüks hayatın hüküm sürdüğü bir küçük bir sahil kasabası, kenti diyebiliriz. Size biraz panoramik şehir turu yaptırayım.